Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Arduino Uno ve CAN Bus Shield ile aracın CAN Bus hattına bağlanıp sistem üzerinden geçen verilerin nasıl okunabileceğini hep beraber görmüştük. Bu videomuzda ise CAN Bus Shield üzerindeki SD karta, bu SD kartı da bir önceki videoda takmıştım. 4 GB'lık bir SD kartımız mevcut. Araç üzerinden elde ettiğimiz verileri bilgisayara gerek kalmadan buradaki SD kart içerisine yazdıracağız. Önceki videoda bu işlemi yapacağımızdan bahsetmiştim. Takipçilerimizden Ömer Bey güzel bir benzetme yaptı. Fikir verdi. Araçtan okuyup SD karta yazdığımız bu datalar sayesinde kurduğumuz düzenek bir nevi kara kutu gibi davranacak. Şimdi bilgisayar tarafına geçip kodlarımızı yazmaya başlayalım. Bu videoda bir önceki videodaki gibi hızlı geçmeyeceğim. Kodları teker teker açıklayarak kendimiz bir daha yazacağız. Arduino'nun yazılım geliştirme ortamı olan Arduino IDE'yi açtım. Bu arada Arduino IDE'nin dün gece itibariyle 1.8.9 sürümü yayınlandı. Ben de indirip kullanmaya başladım. Sizler de güncelleyebilirsiniz. CAN Bus kütüphanelerini projemize dahil ederek başlayalım. Tanımladığımız bu kütüphaneler mcp2515 kontrolcüsünün çalışma yapısını düzenliyor. Dosyaların içeriğini merak edenler ayrıca bu dosyalara ulaşıp herhangi bir kelime işlemcisi uygulamasıyla Notepad ya da Notepad++ gibi dosyaları açıp kod yapısını inceleyebilirler. SPI kütüphanemize ekliyoruz. SD kart kütüphanemizi de ekleyelim. Bir önceki videodan hatırlayacaksınız. Kartın arka yüzünü çevirdiğim zaman bazı jumperlar göstermiştim. O jumperlardan bir tanesi de SD kartın CS piniydi. Hatırlarsanız o pin 4'e tanımlıydı. Biz de o jumper'ın durumuna göre şimdi kod olarak SD kartın CS pininin 4 numaralı pine tanımlı olduğunu belirtelim. Integer tipinde chip select adında bir sabit tanımladım. Bu sabite de 4 değerini atadım. İlerleyen aşamalarda bu değişkeni kullanacağız. Void fonksiyonuna geliyoruz. Void fonksiyonu Arduino çalışmaya başladığı zaman bir defaya mahsus çalışan, içerisindeki kodları işleten ve sonrasında loop fonksiyonuna devreden bir yapı. Burada CAN bus ve SD kartı initialize edeceğiz. Yani başlatacağız.
Bizim araçlarımızda CAN veri hızının 500 kilobit olduğundan bahsetmiştik. Ondan dolayı hızı 500 kilobit olarak tanımladım. Hemen altında SD kartımızı da başlatalım. Az önce yukarıda chip select adında bir değişken tanımlamıştık. O değişkeni burada kullandık. Sonrasında bir saniyelik bekleme koyalım. Loop fonksiyonuna geçiyoruz. CAN Bus kütüphanesinin kullanımı ile alakalı açıklamalar kütüphanenin içindeki dosyalarda mevcut. Oradan bakıp kullanım örneklerini görebilirsiniz. Devam edelim. mcp2515 sistemde mesaj var mı yok mu diye kontrol etsin. Eğer sistemde CAN mesajları varsa bu mesajları alalım. Bu aşamada aldığımız CAN bus verilerini tutmak için bir string değişken tanımlayalım. Bu tanımlamayı hemen yukarı kısımda yapalım. CAN data adında olsun. Başlangıç değeri de boş olsun. Şimdi CAN data içerisine verileri yazmaya başlayalım. Öncelikle ID değerini yazalım. Başlık olsun ID. Daha sonra bu ID'nin hemen yanına CAN bus hattından aldığımız ID'yi ekleyelim. Mesaj.id'yi hex biçimde görelim. Tabi bunu tür dönüşümü yapıp string'e çevirmemiz gerekiyor ki anlaşılır olsun. Yoksa rastgele karakterler görürüz. Devam edelim. Veri uzunluğu yazalım. Devam edelim. Data length başlığının yanına, yani veri uzunluğunun yanına CAN bus hattından aldığımız veri uzunluğunu ekleyelim. Burada yaptığımız işlemi deftere soldan sağa doğru yazı yazıyormuş gibi düşünebilirsiniz. İlk başta ID yazdık. ID'den hemen sonra CAN bus hattından aldığımız mesajın ID'sini ekledik. Bundan sonra kendimiz data length ibaresini yazdık. Data length'ten sonra da az önce okumuş olduğumuz mesajın veri uzunluğunu buraya ekledik. Burada kullandığım operatör de bu işleme yarıyor. Normalde bildiğiniz gibi eşittir ifadesiyle değişkene bir değer atadığınız zaman ve altında yeniden eşittir kullanarak bir değer atadığınızda bir önceki değer iptal olur, silinir. Burada kullandığımız artı eşittir operatörü ile compound addition olarak geçer. Bir önceki veriyi silmeden yeni veriyi önceki verinin arkasına ekleme işlemi gerçekleştiriyoruz. Şu ana kadar mesajın ID'sini ve veri uzunluğunu öğrendik. Şimdi ise mesajın byte'larını alıp bu yapıya dahil edeceğiz. Bunun için bir for döngüsü kuruyoruz. Döngü mesajın uzunluğu kadar devam etsin.
Bu döngüyle elde ettiğimiz mesajın byte'larını da CanData değişkenimize aktaralım. Okunaklı olması açısından her bir byte'ın arasına boşluk koyalım. İlk aşamayı tamamladık. Aracımızdan CAN mesajlarını okuyup CanData adındaki bir değişkene tanımladık. İkinci aşamada ise bu değişkenimizi SD karta yazma işlemini gerçekleştirelim. SD karta veri yazmak için öncelikle kartın okunabilir olduğunu, veri yazacağımız dosyanın içerisinde var olup olmadığını ve dosyanın veri yazmaya müsait olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için gerekli kodları yazalım. SD kartımızın içinde canbus.txt uzantılı bir dosya oluşturacağız. Bu satırın hemen altında bir if döngüsüyle aradığımız kriterlerin sağlanıp sağlanmadığının kontrolünü yapalım. Eğer yukarıdaki değerler istediğimiz gibi ise, yani SD kartı okuyabiliyorsak, SD kart içerisinde canbus.txt adında bir dosya varsa ve bu dosyaya yazma işlemi gerçekleştirebiliyorsak data file bize true değerini verecek. Biz de bu sayede canbus.txt dosyasına veri yazacak olan kodu çalıştıracağız. Şimdi data file println komutuyla CanData değişkenine aktardığımız verileri SD karta yazdıralım. CanData verisini SD karta yazdıktan sonra SD kart işlemlerimizi sonlandıralım. Kodlarımızı yazdık. Şimdi derleyelim. Bakalım hata var mı? Gözlemleyelim. Burada hata yapmışız. Çünkü burada init değil, begin yazmamız gerekiyor. Tekrar derleyelim. Derleme işlemi başarıyla gerçekleşti. Yazdığımız kodlar 12 KB yer kaplıyorlar. Şimdi kodumuzu Arduino'ya yükleyelim. USB kablosunu takıyorum. Kontrolleri yapalım. Arduino Uno bağlantı olarak COM6'da ve yükleme işlemini gerçekleştiriyorum. Yükleme tamamlandı. Şimdi araç başına gidelim. Arduino'yu araca bağlayıp verilerin SD karta kaydolmasını sağlayalım. Daha sonra yeniden bilgisayara gelip kaydedilen verileri hep beraber inceleyelim. OBD2 kablosunu araca bağladım. Gördüğünüz gibi USB kablomuz yok. Modül kendi başına çalışacak. Şu an ışıkları yanmıyor. İlk videoda anlatmıştım. Üzerine bir switch var demiştim, hatırlarsınız. Bu switch ile gücün USB'den mi yoksa OBD portundan mı alınması gerektiğini seçebiliyorduk. Şu an off konumunda olduğu için çalışmıyor. Bunu on konumuna alıyorum.
Ve artık enerjimiz arabanın OBD portundan geliyor ve modül çalışmaya başladı. Interrupt LED'i ile RX LED'i, yani verilerin alındığını gösteren LED yanmaya başladı. 5 dakika kadar verileri kaydedeceğiz. Daha sonra bilgisayar üzerinde bunları okuyacağız. 5 dakikalık veri kaydetme işlemi tamamlandı. Hafıza kartını bilgisayarıma taktım. Gördüğünüz gibi mevcut veriler 393 KB yer kaplamış. Biz buna 400 KB diyelim. Bu değerler üzerinden hesaplarsak 4 GB'lık bir hafıza kartı bir aydan daha fazla sürede araçtaki CAN bus verisini aralıksız olarak kaydedebilir. Verilere de göz atalım. Dosyamı açtım. Programladığımız gibi ID başlığı altında önce ID'yi görüyoruz. Data Length başlığında bu verinin kaç byte'dan oluştuğunu görüyoruz. Daha sonra tek tek byte'lar karşımızda gözüküyor. Bu verileri yorumlayacak küçük bir program yazıp, örnek vermek gerekirse kaza anında aracın hızı neymiş, gaz pedalının konumu neymiş, aracın donanımı destekliyorsa direksiyon açısı, arabanın eğimi, motorun yük durumu gibi pek çok veriyi karşılaştırmak, kıyaslamak mümkün. Sizler de takip etmek istediğiniz datalar varsa bu şekilde bilgisayara gerek kalmadan hafıza kartına kaydederek bu verileri toplayabilirsiniz. Bu vesileyle Arduino ile SPI protokolü üzerinden hafıza kartına veri kaydetme işlemini de görmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.